Atatürk'ün Emaneti, Özgürlük Mektubu. Okuldan döndüğüm akşam tarih öğretmenimin sözü hâlâ kulağımdaydı. Milli mücadele haritada değil, yürekte kazanıldı. Tavan arasına çıktım. Dedemin yıllardır bahsettiği sandık oradaydı. Üstünde ince bir toz tabakası, köşesinde solmuş bir kurdele. Kapağını kaldırınca eski kağıt kokusu yayıldı. İçinden sararmış bir defter, kadife keseye konmuş bir madalya ve kenarı yırtılmış bir fotoğraf çıktı. Defterin ilk sayfasında düzgün ama titrek bir yazı vardı. Ben Mustafa, köy postacısı, yıl bin dokuz yüz on dokuz. Rüzgar kül taşır, fakat yürekteki köz sönmez. Parmaklarımı yazıların üzerinde gezdirdim. Sanki uzak yıllardan bir kapı aralanmıştı. Fotoğrafta çamurlu çizmeler, dalgalanan bir bayrak ve arkada sisin içine gizlenmiş bir yol görünüyordu. Madalyanın arkasına kazınmış bir tarih vardı. bin dokuz yüz yirmi üç. Derin bir nefes alıp okumaya başladım. Sabah, sis denizin üstünde beyaz bir örtü gibi duruyordu, diye yazmış Mustafa. Bandırma vapuru Samsun'a yanaştı. Kalabalık sessizdi. Ama gözlerde kıvılcımlar dolaşıyordu. Mustafa Kemal Paşa karaya çıktığında önce denize değil, insanlara baktı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır, dedi. O an kelimelerin tadını ilk kez ekmek gibi hissettim. Besleyici ve gerekli. Mustafa o günden sonra sadece mektup değil, umut da taşımaya karar vermiş. Sırtımdaki torbaya adresler yerine gönülleri yazdım, diye eklemiş. Her durağa vardığında paşanın cümlesini aktardım. Kimi başını salladı, kimi gözlerini silip varız dedi. Defterin sayfalarında yağmur lekeleri vardı. Birinde Amasya'da karar alındı. Yolun taşları belli oldu, yazıyordu. Erzurum'da salon soğuktu. Çatının arasından rüzgar uğuldarken paşa kürsüde dimdik durdu ve manda ve himaye kabul olunamaz, dedi. O cümle üşüyen ellerimize sıcak bir ekmek gibi değdi. Sivas günleri daha ayrıntılıydı.
Sivas'ta odalar dardı. Ama düşünceler genişti. Kimi çekincelerini söyledi, kimi sorular sordu. Paşa her birini sabırla dinledi. Bir millet ancak kendi iradesiyle ayağa kalkar, dedi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. O cümle kapı gibi açıldı. Arkasından gelecek günler göründü. Mustafa satırlarının arasına küçük notlar düşmüş. Birlik bir anda kurulmaz. Önce korkular dökülür, sonra sorular cevap bulur. En son güven yeşerir. Ankara'ya vardığımızda tozlu yollar, kerpiç evler ve inatçı bir rüzgar karşıladı, diyor Mustafa. Yoksulluk vardı ama kimsenin bakışı yoksul değildi. İstasyonda paşa, "Buradan bir güneş doğacak," dedi. Etrafımıza baktık, güneşi göremedik. Ama sözünün sıcaklığını hissettik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün defterdeki cümleler daha bir titiz. Kapıların cıvataları yağlandı. Kürsüye sade bir masa kondu. Milletvekilleri farklı ağızlarla ama aynı yürekle toplandı. Paşanın konuşması bitince içeride bir uğultu değil, derin bir kararlılık kaldı. Top sesleri Polatlı'ya kadar işitildiğinde Mustafa cepheye haber taşımaya başlamış. Yollar çamurdu, geceler uzun. Siperlerde askerlerle aynı ateşte ısındık. Paşa, gece yarısı sipere indiğinde herkes doğrulurdu. Göz hizasında sakin bir sesle konuşur, "Zor gün, vazgeçtiğin gün değildir. Daha sıkı tutunduğun gündür," derdi. O sözün ardından içimizde düğümlenen korkular gevşerdi. Defter, büyük taarruz günlerinde neredeyse nabız gibi atıyor. Şafaktan hemen önce Kocatepe'nin üzerinde gökyüzü kurşuni bir perde gibiydi. Paşa ufku işaret etti. Ordular, hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Toprağın kokusu ağırdı. Adımlarımız hafif. Koşarken ayakkabımın bağı çözüldü ama kalbim sıkıca bağlandı. Dumanın içinden güneş gibi bir sevinç çıktı. Her tepeyi geçtikçe içimizdeki ağırlık azaldı. Mustafa, savaşın ortasında bile insani ayrıntıları unutmamış. Bir er, cebinden annesinin diktiği mavi düğmeyi çıkarıp cebinde saklamamı istedi. "Zaferde geri alırım," dedi. Zaferden sonra bulup düğmeyi avucuna koydum. Gülümsedi. O gülüş, Bütün yorgunlukları aldı. Silah sesleri sustuğunda, diye yazıyor Mustafa, toprağın üzerindeki sis kalktı. Paşa, yurtta sulh, cihanda sulh, dedi. Biz de kılıcı toprağa saplayıp yerine kalem, cetvel ve abaküs aldık. Cumhuriyetin ilanı defterde genişçe yer alıyor. yirmi üç Nisan'daki sevinç, yirmi dokuz Ekim'de bir çınara dönüştü. Okullara yeni harfler geldi. Kara tahtalara hayatta en hakiki mürşit ilimdir yazıldı. Köyümüze gelen öğretmen, çocuklara kitapla birlikte soru sormayı da öğretti. Kadınlar seçimlerde oy kullandı. Tarladaki emekleri gibi şehirdeki sözleri de kıymet buldu. Mustafa, reformların evlerine nasıl dokunduğunu anlatıyor. Annem yeni harflerle adını yazdığında gözleri doldu. Artık ben de imza atıyorum, dedi. Küçük kardeşim fen dersinde bir deney tüpüyle ışığın kırılmasını gösterdi. Sanki gökyüzünden parça indirmiş gibiydi. Anladım ki savaşın kazandırdığı toprak kadar barışın kazandırdığı ufuk da değerliymiş. Defterin son sayfaları daha sakin. Ben Mustafa, bir postacıydım. Önce mektup taşıdım. Sonra ülkenin en büyük haberini taşıdım. Özgürlük. Paşanın gölgesinde değil, ışığında yürüdük. Gölge arkamızda kaldı, ışık önümüzde uzandı. Defteri kapattığımda dışarıda akşam olmuştu. Pencereden sızan ay ışığı masanın üstünde ince bir çizgi bırakıyordu. Madalyayı elime aldım. Metali serin, hissettirdiği duygu sıcaktı. Hemen o an bu hikayenin yalnızca dedemin sandığında kalmaması gerektiğine karar verdim. Ertesi gün defteri çantama koyup okula götürdüm. Öğretmenim, "Gözlerin parlıyor Efe. Bizimle bir şey paylaşmak ister misin?" dedi. Sınıfın önüne geçtim, defteri açtım. Arkadaşlarım sessizleşti. Bazı cümleleri olduğu gibi okudum. Bazılarını kendi sözlerimle tamamladım. Bir milletin umudu bazen bir geminin güvertesine sığar, dedim. Ama o umut limana inince bütün ülkeye yayılır. Atatürk bize yalnız zaferi değil, zaferden sonraki işi de gösterdi. Bilmek, düşünmek, üretmek ve yan yana durmak.
Tarih bize alkışlamak için değil, sorumluluk almak için anlatılıyor. Arkadaşlarımın yüzlerine baktım. Kimi hayal kurar gibi pencereye döndü, kimi defterine bir şeyler karaladı. O an anladım. Mustafa'nın defteri artık benim sınıfımdaydı. Sayfaları yeni gözlerle açılıyordu. İçimden şu sözler döküldü. Paşam, emanetin boynumuzda. Bilimden ayrılmayacağız. Çalışmaktan yorulmayacağız. Kimseyi dışlamadan yan yana duracağız. Bayrağımızın gölgesinde değil, ışığında büyüyeceğiz. Çünkü rüzgar külü savurur, yürekteki köz sönmez. Pencereyi açtım. Serin rüzgar yüzüme vurdu. Uzaklardan çocukların gülüşleri duyuluyordu. O gülüşlerde Samsun'un kıyısına yanaşan bir geminin sesi, Kocatepe'nin sabah rüzgarı ve yeni bir ülkenin ilk adımları vardı. Ben o sesleri duyarak büyüyecektim. Kalemimi bir anahtar gibi tutacak, bilgiyle kapılar açacaktım. Biliyorum, dün Mustafa mektup taşıdı, bugün biz bilgiyi taşıyacağız. Dün bir cümle gözleri aydınlattı, bugün o cümleyi davranışa çevirmek bizim görevimiz. Yol uzun ama ışık yolun üzerinde ve o ışığın adı Atatürk'ün gösterdiği aydınlıktır.